Ah canım!
Neyse söndürdüm ya.
Eğer bu salağın icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız Fatma.
Tabii ya, oğlan önce malın mirasçısı, öyle değil mi efendim? Bu işi halletmek için bir çare bul, bir çare!
Oh. Öyle bir çare bulacağım ki... Hem kendimizi sıyıracağız, hem de malların üzerine oturacağız. Ben buldum çareyi, gel, gel!
Neymiş o çare bakayım, he?
Aha, bak! İşte kiracı Sevda!
O bar karısından çare mi olur?
Kıskançlığı bırak karı! O salak Şakir'i bu gece Sevda'nın dairesine atacağım. Ee, bu gece de karının kırığı gardırop Fuat geliyor. Düşün Şakir'i dostunun yatağında yakalarsa ne yapmaz? He?
Aman efendi sen ne diyorsun? Onu o saatte gebertir, aa!
Ee, bizim istediğimiz de o değil mi? Oğlan mezara gider, mallar da bize kalır.
He. Hay Allah, sen aklınla çok yaşa! <laughs>
Amcacığım, dükkanı temizledim. Ben şimdi hangi evimde yatacağım amcacığım? Burada mı?
Hoppala, al lafı koy rafı otur aşağı. Oğlum burada olur mu? Bura bizim, sen kendi apartmanında yatacaksın, dairen hazır, gel benimle. Bak burada senin, tam sekiz daire. Gördün mü bir tane saray yavrusu gibi. <laughs>
Amma büyükmüş.
Hepsi kirada, bir tanesi de senin, orada keyfince yat kalk.
Şimdi kondansatörleri birleştirince feza çağı televizyonunu bitirmiş olacağım. Tarihi bir an yaşıyorsun Kenan.
Her şeyi öğrenme, sabırlı ol, sıdkı sadaketle çalışmalı. İnsan bildiği şeye karışmalı. Demek ki yolumuz hayırlı yoldur. Açık göz ol, sen de keseni doldur. Anladın diye mi oğlum?
Demek ki dairem burası.
Bak oğlum Şakir, laflarımı yabana atmayacaksın. İkincisi...
Sayın seyirciler, çok sayın seyirciler. Bu yayını seyrettiğiniz zaman ilim ve fen karşısında hayretten şaşkın kalacaksınız ve küçük dilinizi yutacaksınız. <laughs> Şimdi işimize bakalım.
Dairemde televizyon da varmış ya. Oturup seyredeyim biraz.
Şimdi en son yapacağımız işleri tekrarlayalım.
Tekrarlayalım.
İlk önce transformatörün düğmesini sıkıştıralım.
Sıkıştıralım.
Ee, tornavida nerede? Hah.
Bu bir numara, üç numara lazım. Ha.
Vay anasını! Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Tel ver.
Al.
Kerpeten ver. Kerpeten!
Buyur.
Şimdi sigaramızı yakalım.
Biz de yakalım.
Şimdi iki tel alıyoruz.
Alıyoruz.
Bunların biri toprak, biri cereyan. Neymiş?
Neymiş?
Ve bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz.
Ne oldu ya? Spiker abi, bu canlı yayın bir boka yaramıyor. En iyisi gene cansız yayın.
Kimsin ulan sen?
Vallahi ben buradan geçiyordum, televizyon seyredeyim dedim ama işi bok ettin.
Oh, yedim ulan seni!
Ana!
Yedim ulan seni!
Ne oldu?
Aşağıdaki spiker amca patladı.
Orası senin dairen değildi oğlum, orada yatmayacaksın.
Zaten kim yatar? Spiker beni öldürür.
O kiracı, gel senin dairen yukarıda, önüne gelen yere de dalma.
Amcacığım, bu hamur teknesi ne? Burada fırıncı mı oturuyor?
O hamur teknesi değil oğlum, içinde yıkanılır onun, eskimiş atılacak.
Atılacağına ben alıp içinde yıkanırım.
Senin dairenden güzeli var canım, sen gel, gel. Ee, ha işte senin daireye geldi. Hadi bakalım gir, hemen yat. Ee, bu işte tamam.
Amcacığım iyi adam be. Bana ne güzel bir ev döşemiş vallahi. Ana! <laughs> Kutudan ses çıkıyor ya. Allah Allah! Önce bir abdesthaneye gidip rahatlayayım, sonra yatarım.
Demek amcacığım doğru söylemiş. Banyo teknem varmış. Aa, Allah Allah. Buraya telefon koymuşlar. Alo, alo. Amcacığım beni duyuyor musun? Ev çok güzel, beğendim vallahi. <laughs> Ses gelmiyor ya. Aa, <laughs> herhalde bu da ses düğmesi olacak. Çevirelim. Ulan bu telefondan ses yerine su geliyor ya. Demek ki bu telefonlardan ses yerine su geliyor. Evet. Demek ki bu da ayak yıkama banyosu. <laughs> Bu zincir de ne ki? Ulan herifler boşuna su akıtmak için delik yapmışlar, vay enayiler. <laughs> Eğlenceli be, bir daha çekeyim. Akmadı ya. Demek ki iki kere çekmek yaramıyor. Peki biz nereye edeceğiz ya? Demek ki İstanbul'da abdesthane yok. Herkes gibi ben de çişimi sabaha kadar tutacağım. Ne yapalım? Kadere bak. Yatayım bari. Ben nerede yatacağım ya? <laughs> İşte orada yatacağım galiba. Yaşa be amcacığım, ne karyola konmuşsun. Burada da mışıl mışıl uyurum ha. Oh, oh, hadi bana Allah rahatlık versin.